Migros TV'ye hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Ramazan'da Sahrap'la Dolapta Ne Varsa programında bugün sizlerle birlikteyiz. Efendim bugün size çok ünlü, ben çok severim, Gaziantep'liler de yapar, Antakyalılar da yapar. Etsiz bir çiğ köfte yapacağım. Ama Antakyalılar daha çok patates kattığı için onların tarifini kullanacağım. Bugün Knorr'un son derece doyurucu, besleyici, ekonomik ve pratik çiğ köfte harcıyla size 5 dakikada çiğ köfte yoğuracağım. Şimdi bunun için gerekli olan malzemeler. Zeytinyağı ben katıyorum. Hani çok da katmıyorlar belki ama çok iyi bir biber salçam, baş biberden Antakya'dan, domates salçası, küçük bir soğan minik minik doğradım. Kendi dokunuşlarımı yaptım yani. Zaten siz de kendi evinizin hep şefi olmaya çalışın. Yaptığınız her yemeğe kendi yaratıcılığınızı katın. Bakın o zaman lezzet mutlaka çok artıyor. Bu arada kıyafetim çok şık, <laughs> çok şık değil mi? Bunu bir hanımefendi böyle bir güzel işlemiş, bana göndermiş. Çok beğendim ben de bunu. O yüzden böyle bugün biraz protokol gibi <laughs> çıktım karşınıza. 4 tane de orta boy patates. Ben onları yıkıyorum. Kabuklarıyla birlikte 4'e bölüp öyle haşlıyorum. Sonra kabuklarını soyuyorum. Knorr bize yardımcı olacak. Pratik, lezzetli, ekonomik ve doyurucu Knorr bize 5 dakikada etsiz çiğ köfte harcı vermiş. Bu harika bir şey, içi baharatlarla dolu. Böylece böyle bir sürü baharatla uğraşmakla hiç uğraşmayacaksınız. Direkt bunu katacaksınız. Çok sıcak da olmaması lazım ama biraz bu sıcakmış. Neler var? Salça. Antakya'nın baş biber salçası. Olağanüstü lezzetli. Biraz fazla koydum ama domates salçasını az koyarım. Şimdi domates salçamızı da koyduk. Şöyle bir dolu kaşığımız. Bunu çocuklar çok seviyor. Sonra son derece yapımı pratik bir çiğ köfte, etsiz çiğ köfte. O yüzden bizim evde yani 15 günde bir filan yapıyoruz. Şimdi bütün bunları karıştıracağım ama sıra geldi en önemli püf noktasına. En son yeşilliklerimiz var. İlk önce bunu bir yoğuralım.
Şimdi tabii içinde patates olduğu için o kadar çabuk yoğruldu ve düzene girdi ki karıştı yani. İçinde et olsaydı, bulguru daha fazla olsaydı daha çok zaman harcamamız gerekirdi. Şimdi birazcık zeytinyağımızı koyalım. Şöyle bir kahve fincanı kadar. Birazcık da nar ekşimizi koyalım. Şimdi artık yeşilliklerimizi ilave etme zamanı geldi. En sevdiğim şey sebze, yeşillik. Bu köfteyi özellikle yeşilliklerine sebep yemeye bayılıyorum. Bakar mısınız şu görüntünün güzelliğine? Kırmızılar, yeşiller. Birazcık da bunlarla birlikte yoğuracağız. Sonra da sıkmaya başlayacağız. İşte bu kadar. Patatesli, etsiz çiğ köfte. Süper olacak. Efendim bugün Migros TV'de Knorr'la patatesli etsiz çiğ köfte hazırladık. Afiyet olsun.